Herkese merhaba, ben Satı MELEKSU ELINDEN, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir merenk tarifi vereceğim. Eğer seviyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. Garanti tariftir. Püf noktalarını kaçırmamak adına detaylı bir şekilde izlemenizi öneriyorum. Öncelikle kullanmış olduğumuz kabımız tamamıyla kuru olmalı. Bir damla bile su olmamalı. Ben bugün 3 tane yumurtanın akından yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yumurtanın akında da 1 gram bile, böyle küçük bir parça bile sarısından olmaması gerekiyor. Yani yumurta sarısıyla akını ayırırken çok dikkat etmek gerekiyor. Sonrasında da üzerine bir fiske tuz ekliyorum. Bu iki malzememizi güzel bir şekilde çırpmamız gerekiyor. Birazdan sizlere kıvamını net bir şekilde gösteririm. Yumurta akını köpük köpük olana kadar güzel bir şekilde çırptım. Hemen sizlere kıvamını göstereyim. Böyle çevirdiğiniz zaman akmaması gerekiyor. Yani kıvamı bu şekilde koyu olmalı. Bir su bardağı da toz şekerimiz var ama toz şekerin tamamını birden boşaltmayalım. Yavaş yavaş ekleyerek yedirmemiz gerekiyor. Şekerimizi eklediğimizden itibaren dakika tutuyorum. Toplamda 10 dakika güzel bir şekilde çırptım. Kıvamını görüyorsunuz. Ben bugün merengimin pembe olmasını istiyorum. O yüzden de çay kaşığımın ucuyla renklendirici kattım. Sizler istediğiniz rengi katabilirsiniz ya da sade bir şekilde de bırakabilirsiniz. Tekrardan rengini alabilmesi için çırpıyorum.
Mikserle çırparken kenarlarını çok net bir şekilde alamıyoruz. O yüzden spatula yardımıyla böyle tekrardan karıştırıyorum. Kenarlarında kalan beyaz kısmını da içine yedirmiş oluyorum. Hem de sizlere kıvamını net bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Fırın tepsime yağlı kağıdımı yerleştirdim. Daha sonrasında da hazırlamış olduğum malzememi krem şanti torbasına ekledim. Ucuna da duyu olarak ben yıldız tercih ettim. Daha sonrasında da şeklini veriyorum. Fırınımızı önceden ısıtmamıza gerek yok. 100 dereceye ayarlıyorum. Aynı anda bırakıyorum fırınıma. Daha sonrasında da dakika tutuyorum. Tam 1 saat içerisinde tutuyorum. 100 derece yapana kadar 150-200 yapayım, hemen hızlıca pişsin derseniz de istediğiniz kıvamı elde edemezsiniz. Bu tarifimizde böyle yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. O yüzden de acele yapmayalım. 100 dereceye ayarlayalım ve 1 saat pişirelim. 1 saatin sonunda da fırınımı kapatıyorum. 10 dakikada içinde tutuyorum. Sonrasında da çıkartıyorum. Soğuduktan sonra da afiyetle yiyebilirsiniz. Vermiş olduğum püf noktalarına dikkat ederseniz güzel sonuç elde edersiniz. Merengimizin dışı kıtır oluyor, içi yumuşacık sakız gibi oluyor. Seviyorsanız güvenle deneyin. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberiniz olsun. Lütfen videolarımı atlatmadan tamamını izleyelim. İzledikten sonra beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.